Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bayramda çok kolay ve basit olan hazır baklavalık yufkasından baklava tarifi ekleyeceğim. Dilerim beğenir ve sizler de denersiniz. Önce şerbeti ocağa koyuyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp 20 dakika daha kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Yağı erimesi için ocağa koyuyoruz. Öncelikle yufkamızı tepsimizin boyutuna göre kesiyoruz. Tepsimizin tabanını erittiğimiz yağ ile yağlıyoruz. Ve 2 adet yufkamızı tepsinin tabanına yerleştiriyoruz. Üzerini yağlıyoruz ve fırça yardımı ile yağı üzerine yayıyoruz. Diğer yufkamızı da üzerine aynı şekil koyuyoruz ve tekrar yağlıyoruz. Üçüncü yufkamızı da yerleştirdikten sonra üzerini sprey su şişesi ile ıslatıyoruz. Şişeniz yoksa eliniz ile de ıslatabilirsiniz. Çok fazla ıslatmıyoruz. Çok hafif ıslatıyoruz arkadaşlar. Baklava 20 kat olana kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Her iki katta yağlıyoruz. Üçüncü katta ise su ile ıslatıyoruz. 20 kat olduktan sonra üzerine cevizimizi serpiyoruz. Tekrar üzerine baklava hamuru yerleştirip ilk katımızı yağlıyoruz. İkinci katımızı da yerleştirdikten sonra tekrar yağlıyoruz. Üçüncü kat yufkamızı yerleştirdikten sonra ıslatıyoruz. Geri kalan yufkamız bitene kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Son yufkayı da koyduktan sonra kalan yağın hepsini üzerine dökerek her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Yağlama işlemi bittikten sonra hiç beklemeden hemen kesme işlemine başlıyoruz. Eğer beklersek hamur olur ve baklavamız hiç kesilmez. Baklavayı istediğimiz büyüklükte kesebiliriz. Dilimleme işlemi bittikten sonra baklavamız 200 derece önceden ısıtılmış fırında pişmeye hazır. Altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Baklava fırından çıkar çıkmaz soğuk şerbeti üzerine döküyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar dilerim.